A Milli Futbol Takımı, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri dördüncü maçında Gürcistan'ı dört bir yenerek, mücadele ettiği E grubunu ilk iki sırada bitirmek için büyük avantaj elde etti. Ay Yıldızlıları Dünya Kupası'na katılması halinde büyük bir gelir bekliyor. A Y A K B A S T I parası on üç milyon dolar, Sözcü gazetesinde yer alan habere göre, Türkiye, Dünya Kupası finallerine kalırsa on üç milyon dolar ayakbastı parası alacak. FIFA, grup aşamasında her galibiyete iki milyon dolar, beraberliğe de bir milyon dolar ödül verecek. Ş A M P I Y O N A seksen milyon dolar, iki bin yirmi ikide şampiyon olan Arjantin, kırk iki milyon dolar kazanmıştı. iki bin yirmi altıda Dünya Kupası'nın kazanan takımın seksen milyon dolar kazanması bekleniyor. Turnuvada yaklaşık bir milyar dolar ödül dağıtılması beklenirken, resmi rakamlar beş Aralık'ta gerçekleşecek grup kura çekimi sonrası netlik kazanacak.